Merhaba arkadaşlar, ben Bugün sizlerle birlikte yine aynı serilerimden çekiyoruz. Bir önceki videoda yaptık. Şimdi beşinci. beşinci level beşi yapıyorum. E, ilk olarak bu kadar yaptım çünkü bayağı uzun sürecek. Evet, ama ben uzatmadan sadece level beşi yapıyorum. Şuraya bazı odaları boş. Level beş böyle bir yer. Odalarda doğru odayı bulman gerek. Bu, ay bulman gerek diyor. Bulmanız gerek. Yanlış yeri yapmış. Şöyle ha bırak. Şimdi arkadaşlar ben doğru odayı buraya yapacağım. Bura. Bu olsun doğru oda. Tamam arkadaşlar, şimdi burayı yapmak. Vallahi şimdi böyle yapalım. Siz yokken yaptığım için özür dilerim arkadaşlar. Dayanamadım. Şimdi o zaman böyle devam edelim. Bayağı uzun olması gerek. Level altıya geçmeden önce. Level altıyı da arkadaşlar bir sonraki videoda yapacağız. Ben vazgeçtim lan bura. Bura daha müsait. Arkadaşlar şey yapmayalım şimdi. Arkadaşlar bu arada çok az bir süre kaldı. İşte bu arada ben ben e, her zaman müsaitim yani. Bana bir şey yapabilirsiniz, yapmamı isteyebilirsiniz. Hemen yaparım. Kapatalım. Şimdi tamam buraya koyalım. Allah. Yanlış yere kırdık ya. Level altıya geçiş burada. Tam level altının başında şöyle uzun bir tane böyle koridor var şöyle. Allah. Ben bunu bir tane arkadaşıma oynatacağım. Benim yerimi patlatırsa onun sunucularına gizli gizli girip bütün her şeyini mahvedeceğim. Umarım patlatma. Patlatır, patlatırsa ben de onu döverim. Acaba arkadaşlar geçebilecek mi yoksa geçebilecek? Canavar ben olacağım. Elime netherite kılıç aldım. Neyse hadi boş ver. Şimdi arkadaşlar burayı yapalım. Şöyle olsun arkadaşlar. Ee, çok sinirim bozuldu ha şu örümcekler, zombiler. Bari yansaydı, bari örümcekler de yansaymış. Allah sesim. Ya döküldü ya.
Git. Ya. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ee, hemen şurayı yapalım dermiş. Yok, yapamadım. O yüzden dermişim dedim. Allah Allah. Bütün kapıları tek tek kontrol etmek çok zor. Böyle bir tane ışık şeyi yapmak istiyorum. Güzel gözüküyor. Ee, heh, ben de Len lan. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da böyle yaptık mı? Lan ne arıyor? Arkadaşlar oldu gibi. Dermişim belki de olmadı. Sessizlik. Sessizlik. Sessizeceğiz. Öldü. Öldü. Öldünün değilsi. Önemli olan iç görünüş arkadaşlar. Dış görünüş önemli değil. Bu ne? Çok kötü oldu. Ha, Beyola. <laughs> Buralı. Evet böyle. Abi bayağı iyi gözüktü bu arada. Arkadaşlar şimdi bir oynayalım. Arkadaşlar başladık mı böyle kapıları açık bırakırsa hile yaptım. Bu arada hile bölümünü de yapacağım. Hile yaptığım bölümü var ya, hile yapınca oraya gidiyorsun. O bölümü de yapacağım. Bu arada ben de unuttum hangi oda. Bu arada arkadaşlar eğer böyle serilerin gelmesini istiyorsanız bu video bu videoya like atıp abone olun ve daha hızlı bir şekilde videolar gelir. Ben teknik çektim. <laughs> Böyle daha hızlı bu şekilde videolar gelir arkadaşlar. Onu buldum. Ay ay. Bu arada level dörtte arkadaşlar ışıkları birazcık aralıklı koydum. Daha şekil güzel gözüküyor. Bu arada maalesef arkadaşlar size göstermediğim yerler var. Şimdi hatırladım. Terk edilmiş ofisti bura. İş alanıydı. O yüzden böyle kapılar vardı. İçi boştu. Böyle odalar vardı kapı. Onları yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Çok kötü oldu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıda abone olup like like atın. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şunu da bir yapayım. Bay bay.